Hakim, savcı tarafsızlığını, bağımsızlığını kapıları kapatarak, kapıların arkasına saklanarak, vatandaşla görüşmeyerek, avukatla görüşmeyerek temin edemez. Çok büyük bir yanılgı var bizim yargıda da. Bana halel gelir, sana sen kapının arkasına saklanıp taraflı karar verdiğinde sana halel gelmeyecek. Milletle görüşüp adil ve tarafsız karar verdiğinde mi halel gelecek? Tarafsızlık, bağımsızlık, efendim adil olmak sizin verdiğiniz kararla alakalı bir şeydir. İnsanlarla görüşmek, avukatın meramı varsa dinlemek, herhangi bir vatandaşımız size gözünüzün içine bakmak istiyorsa, derdini anlatmak istiyorsa, buyur teyze amca diye hitap edip onu dinlemek sizi yüceltir. Ne tarafsızlığınıza halel getirir, ne bağımsızlığınıza halel getirir, ne adaletinize halel getirir. Ama siz hiç kimseyle görüşmez, kararlarınızda efendim taraflı karar verdiğinizde o zaman tarafsız mı olacaksınız? Tarafsızlığı sağlayan yegane şey sizin kararlarınızdaki verdiğiniz hükümdür. Adaleti sağlayan şey sizin verdiğiniz adil karardır. Şekli bir takım konular üzerinden adaleti örselemeye de kimsenin hakkı yoktur. Olmamalıdır. Buna da önümüzdeki süreç içerisinde teftiş yoluyla da bunları denetleyeceğiz ve bu işin üzerinde hassasiyetle duracağız. Millete kapısını kapatan, ben böyle tarafsızım, bağımsızım diye kendini avutanlarla bizim işimiz olmaz. Çok net söylüyorum. Kapılar halka kapanamaz, vatandaşa kapanamaz, avukatlara kapanamaz, kimseye kapanamaz. Yargı kapısını kimseye kapatamaz. Orada oturmak, kapıyı kapatma hakkı kimseye vermez. Teftiş bundan sonraki süreçte kapısını vatandaşa kapatanlarla ilgili de denetim süresinde gerekeni yapacaktır. Burada siz daha mesleğe başlamaz ama bu kamuoyuna bu mesajı da buradan vermek için söylüyorum. Çünkü bizim millete kapısını kapatan hakime, savcıya ihtiyacımız yok. Milletini dinleyen, kapısını açık tutan ve kararlarını adil ve tarafsız veren hakim ve savcılar bu ülkenin adaletini ayakta tutacak, onları güçlendirecektir.